Böyle bir şeydi.
Abi bu parça var ya, ortalığı kasıp kavurdu yemin ederim. O zaman Halit Arabol falan da rahmetli meşhurdu ya.
Evet.
Bu da bu parça da onları andırdığı için, ama çok güzel bir şarkıydı bu.
Ee, yani babam bu yetmiş şey yetmiş üç yılında yapmış. Bu kırk beşli, evet.
Kazım Alkar ya.
Yani bir
İki, ikinci sözleri neydi?
ikinci sözleri akşam oldu yine sardı karanlık, kuş tüyünde yatsam olur samanlık.
Evet. Vay.
Ezdi yüreğimi zalım ayrılık, bak yine yollara ağla sevgilim.
Ağla sevgilim. Parçana da ağla sevgilimdi.
Ağla sevgilim.
Ben Grup Laçin'e başarılar diliyorum. Tekrar bir arada olduğumuz için mutlu, mutlu oldum. Heyecanlandım. Sizleri çok seviyorum. İletiyorum saygılarımı ve uğurluyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz abicim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim canım benim.
İbrahim abi ellerinden öpüyoruz.
Çepek! Evet, şimdi bir Karadeniz delikanlısını çağırıyoruz. Artık delikanlı kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum ama biraz yaşlanmış o da benim gibi. İsmail kardeşimi çağırayım. İsmail Türüt. Karadeniz'in göz bebeği. İsmail Türüt efendim.